Planı beraber mi yaptınız?
Evet, beraber yaptık. Çakır sevdiğimiz bir kardeşimiz. Duruşmasında olalım istedik.
Bana bak Seyfi. Seni eskiden beri tanırım. Başka türlü muamele etmek istemem. Kırılmadık üç beş kemiğim var. Onu da ben kırmayayım.
Senin canın sağ olsun müdürüm. Ama ben yapsam yaptım derim.
Ne diye silah sıkıyorsun o zaman ha Seyfi?
Ne bileyim müdür bey. Baktım silah sesleri geliyor. Ben de çıkardım sıktım. Biz böyle alışmışız.
Eylemden sonra nerede buluşacaktınız?
Senin eylem dediğin duruşmaysa sonrasında kahveye gidecektik.
Seyfi, bu işten kaçarın yok.
Bir yere kaçtığımız da yok. Durum aynen anlattığım gibi vuku bulmuştur. Size illa bir fail lazımsa silahım elinizde. Çekirdeği de rahmetlinin bedenindekine uydurabiliyorsanız boynumuz kıldan ince. Biz devlete silah doğrultmayız.
Kim doğrultur? Bana onu söyle Seyfi.
Teröristler.
İsim ver.
Benim ne işim olur teröristlerle müdürüm?
Benden günah gitti. Sabaha kadar ezin.
İsterseniz mezara kadar ezin. Söyleyecek bir şey yok.
Her şeyi önceden planladınız. Polat'ı kaçırmak için duruşmaya gittiniz. Suikasttan önce binadan çıkıp arka yola geçtiniz.
Duruşmaya gittik. Eniştem eve dönün dedi. Biz de çıktık eve gidiyorduk. Polisler çevirdi. Hepsi bu.
Arabanız da görülmüş.
Yanlış görülmüş.
O zaman doğrusunu siz söyleyin bayan.
Herkesi ben vurdum tamam mı? Size uyar mı?
Ne benim ne de kız kardeşimin konuyla alakamız yok.
Polatlı yolda mı karşılaştınız yani?
Öyle bir şey olmadı.
Arkadaşlar arabanızda görmüşler.
Sizin arkadaşlar nerede isterlerse orada görüyorlar.
Bakın hanımefendi. Eğer Polat'ı bulamazsak iş kocanızın üstünde kalır. Siz de 30 yıl daha yolunu beklersiniz.
Gerekirse yüz yıl beklerim.